Ama burada olan bir olay var. Olmayan tüm hayvanların yerinde tavus kuşu var ve <laughs> beş altı farklı yerde tavus kuşu olacak.
Ya kıyamam, bir deri bir kemik. Bakalım aslan yattığı yerden belli olacak mı?
Ördekler yanında çok küçücük kaldı.
Herkese merhaba.
Ha? Ne? Video kuş çekiyor.
Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz.
Çektirerek çekmiyor muyuz?
Hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Evet ama o camını kapatırsan.
Ha.
Duygu durumum karmaşık.
Rümeysa çağırsana.
Rümeysa tarafından ikna edildim buraya gelmek için.
Ay. Uzakları böyle çok yaklaştır.
Yoksa bütün gün yorganın altında depresif bir şekilde takılacaktım.
Sen sesini aldın değil mi şu an?
Ama ama büyük bir şey var.
Ekibi tanıyorsunuz Yağmur. Rümeysa ve Ahsen. Tadım neden kaçık? Sebebi dahiliye. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Değişik bir otobüse bindik. Hayvanat bahçesine bu gidiyor.
Böyle bu yol böyle.
Keyifsiz başladım biliyorum, farkındayım.
Ya. Ya görürsün sen oğlum.
Ama mutlaka keyifli olacak. Çünkü sevdiğim insanlarla bir aradayım.
Söyler belki. Ay öyle bir şeydi galiba ama anlarız yani. Bugün tadilattayız. Hayvanlar tadilatta, ameliyat.
Ben de bir şey, buz patenimiz erimişti.
Evet ya, bu pateni
Fikir annesi <laughs> ne denir? Fikrin sahibi Ekin de.
fikri sahibi. Evet ama kabul edeceğine hiç inanmıyordum. Kabul etti kızlar. Vallahi şaşkınım.
Çok çok iyi fikirdi bu arada. Bence iyi ki ortaya attın.
Biraz farklı etkinlikler, farklı aktiviteler.
Son dakika bir sekte uğruyordu benim yüzümden.
Az batıyordu plan ama Reyhan'ı ikna ettik, bir saat gecikmeli oldu.
Evet.
Gidişatı kaderimizi sen belirledin. Son dakika gelerek.
Ben gelmeyince planlar iptal oluyor arkadaşlar.
Evet, kadro oluyorsa tam olsun. O sırada Sabiha.
Evet.
Kızım kameraya bakamıyorum ya.
<laughs> Sabiha neredesin sen? <laughs> Ya kıyamam, bir deri bir kemik.
Derisi de yok.
Ben sana bakma.
Nereden anlıyoruz ki gerçek mi
Ölüyorlar ya
Abi
değil mi?
burada.
gerçek tabii koymazlar.
Sen nereden biliyorsun sanki Nil Timsahı Araştırma <laughs> Yaşatma Derneği.
Güveniyorum. Oğlum güveniyorum lan. Bence gerçek.
Bana da çok yapay geldi.
Hayır kızım ne yapayım ya?
Kızım
Ne yapay? Bak görüyor musun?
ne bu? Hayır, neyi görüp gerçek olduğuna inanmamı bekliyorsun?
Ay, ayağındaki o şeylere. Bak orada da yılan gerçek mesela. Hı hı.
Şimdi bugün
Ama bunlar çok
Bundan ne anlayacaksın?
e, yine çok keyifsiz başlamam
Daha vardı orada bak.
fazla şey.
hakkında.
Duvarlar şuralarda olur.
Su da varım. Su da varım.
Ne bir önceki vlogdan görmüşsünüzdür
Su da var.
Suda
Hayır.
izlediyseniz eğer.
içebiliriz.
Hayır su var mı?
Dahiliye teorik sınavımla alakalı biraz
Bilmem kızım. Başladık.
Allah.
tıpsal sancılar çekiyordum.
İşte insanlar buraya gelince gerçekten sosyalleşsin diye bence internet çekmiyor.
<laughs> Böyle güzel bir öğrencilik anısı olsun dedim. İyi ki gelmişiz diyorum daha şu andan itibaren. Eminim çok daha güzel geçecek. Keyifli seyirler.
Neden kaçta okunuyor peki? Ana! Ayşe
Kızım ben nasıl zıplayamıyor buradan ya?
Kangurular, kangurular böyle bir şey miydi? Benim hiç aklımda.
Ama burada olan bir olay var. Olmayan tüm hayvanların yerinde tavus kuşu var ve <laughs> beş altı farklı yerde tavus kuşu olacak. Mesela burada oklu şey var.
Şey, kaynaştırma.
Bir var, olmadığı için bu.
Düşünsene efendim e, o istediğiniz hayvanı başar tavus kuşu koy ya.
Evet tam olarak öyle bu arada.
Anlamazlar.
Göreceğiniz bu bir.
Bakın o şu kanguru şu mara.
Bakalım. Ha evet bak şu kanguru.
He, gerçek kanguru orada.
Bu Maraşlı kanguru.
Evet bize de fake gelmişti zaten. Tamam.
Değil mi? Küçük domuza benziyor bunlar.
Ay çok tatlılar.
Be evet benzemiyorlar.
Hiç görmedim hayvanlar.
Yazık. Yazık ya, sürekli birileri geliyor onlara bakıyor. Aa aa diye duruyor.
Oğlum bizim evdeki kediye daha yazık lan. Evden çıktığı yok, kucakta indiği yok. Bir de şey yapıyor.
İyi tamam.
O onu seviyordur ama.
Hayvanat bahçesine de en son karşıydım.
Yok lan işte kucağa alınca çıldırıyor.
Benim, ben şu an zürafa görmeyi çok istiyorum.
Korktu çünkü az önce ben ona üzüldüm.
Ne oldu?
Böyle bir sıçradı ya, bir şey oldu.
Hmm.
Bir ses mi duydum?
Ama zaten o sıçraması gerek. <laughs> Zıplayacak bu kanguru.
Doğası bu.
Ha şuradalar bak.
Nerede? Onlar
Şurada da var bak, direkt şurada.
Ne bu?
Tabii para.
Pis pis mi?
Kızım bunlar yeni hayvan kilitleri mi açıldı hayatta? Ben bunları hiç görmedim.
Mesela bak şurada, bak şurada.
Evet gördüm. Çok değişik bir şey.
Ben de şaşkınım.
Göstersene bize.
Bunlar çakma. Şey, genetik mutasyon oluşturuyorlar.
Mesela diyor ki bunlar kırma. <laughs> Kanguruyla diğer hayvanı birleştirmiş.
Ben önceki geldiğimde ne oldu biliyor musun? Aslan direkt önde oturuyor, tamam mı? Onunla fotoğraf çekilmek için oradaki kalabalıkların gitmesini bekledim. O çocukların hiçbiri kalkmadığı için, tamam mı? Tam çekeceğim.
Aha, aslan gitti.
Onlar kalktığı gibi aslan korkup gitti.
Çekiyorum.
Geldik.
Nereye?
Bu da nesi?
<laughs> Buraya da tavus kuşu koymuşlar.
Bunlar çok etkileyici değil.
Niye öyle dedi şimdi? Çok üzüldüm.
Kızım gayet etkileyici bence.
Dur seni çektim.
Beyaz ibikli keliş.
Tamam, beyaz ibikli kalişler.
Yok çekemedim.
Çekemedim anne.
Çekemedim anne.
Anne. Çekemedim yine.
Evet, beyaz ibikli. Ha beyaz ibikler bu tarafta.
Kızım bunların aynısından Yunus Park'ta gördük biz daha geçen.
Dur.
Meyralarla. Ha, bunlar etkileyici.
Kızım gayet etkileyici.
Bu güzel.
Bence mavisi de çok güzel. Yani çok.
<laughs> Net.
Ya her hayvana piş piş demeyin nasıl olur?
<laughs> Netleyemedim.
Bak bunu böyle sesleneceksin. Yes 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 play.
Beyaz ibikli kibişlerle konuşma rehberi. <laughs>
Sen bu bir kuşa bu kadar fazla değil mi yani? Zürafalara.
Ama çok küçük yeri mesela. Buna üzüldüm.
Oo, sen tek bir hayvanla şey yaparsan hiçbirini gördüğünden mutlu olmazsın ki Reyhan.
Kızım benim ilgilendiğim hayvanlar daha farklı. Aa bak şu etkileyici işte.
Aslan nerede?
Kızım hepsi etkileyici ya. Rabbim çok güzel yaratmış.
Rabbim, Rabbim hep sev onları.
Şuna bak.
Nasıl netleyeceğim ya?
<laughs> Şunun tipine bak ya,
Ha?
Nasıl netleyeceğim?
çok komik.
<laughs> Telleri.
Bak yaklaştıracaksın. Sen bunlara öğreteyim.
Hadi içeri gideceğiz.
Bak çok güzel.
Altuni'yi çek, Altuni'yi. Şuna. Şuna bak, şuna Icardi.
Oha! Çok iyi bu arada bu.
Saçı çok komik ya.
Pişt, ne yapıyorsun?
Hangi kuaförde yaptırmış bu saçları?
<laughs> Canım bravo, evet ya.
Bak ona kur yapıyor olabilir mi?
Bence o biliyor musun?
Hadi gidelim.
Gerçekten öyle. Onun bence eşi.
Kızım ona kur yapıyor ama aralarında duvarlar var ya. Kıyamam.
Arkadaşlar burası huzurlu, sakin. Yani evet hala kalabalık.
Kalabalık aramızda.
Güzelce vakit ayırmak da gereken bir yer.
kırk beş on dakika var.
Kuş sesleri duyuluyor mu? Duyuluyor bence.
Ama Özgür var.
Evet ya, diğer kuşlar onları görüp üzülüyor olabilir. Şunlar neden burada toplaşmış? Aa, uyuyor galiba. Uyuyor mu? Bu ne yapıyor?
<laughs> Bu nasıl uyumak ya?
Bunlar ne?
Ayakta ya.
Ben bunların ne olduğunu anlamadım. Şu My Little Pony olabilir. E bir şey diyeceğim. Bu maymun nerede?
Eskiden yani beş yerde tavus kuşu gördüm ben.
Şurada çekilsek ya ne olur.
<laughs> E Reyhan, uçan hayvanın ne işi var burada? Kaçar gider.
Evet o kaçar, nasıl yaşıyor?
Kızım o zaten buraya gelmişti. <laughs>
Ne haber? Ne yapıyorsun? Bir M desene. Ama sen keçisin galiba. Oha, keçi boynuzu pekmezinin kulakları buradan mı esinlenir? Keçi boynuzu pekmezi var. O da böyle keçi boynuzu bitkisi gibi bir şey. O da buradan esinlenir. Ya çok güzelsiniz.
Hadi gelin de şuna bir zürafa bulalım ya. Vardır illaki. Hadi gelin çocuğum. Zürafayı bulalım hadi.
Evet ya, bana da zürafayı bulalım.
Ya bu kadar yeşillikli ve büyük doğanın içine girdiğimde kendimi böyle Avrupa ülkesine gitmiş ya da böyle bir şey gibi hissettim.
Evet ya, aslında Türkiye cennetmiş.
Türkiye cennet zaten. Sadece paramız yok.
Hiç gezmiyoruz ya.
Paramız yok.
Hiç görmüyoruz. Tek hörgüçlü deve.
Ay dur kızım.
Hmm. Bunları ambiyans yapmışlar ya. Yani mesela neye göre yapmışlar? Bura biraz bohem olmuş. Deve böyle mi seviyor? Bir tane var zaten, o da çok mutsuz. Farkında mısınız? Arkadaşlar deve böyle. Her hayvan üstünden bir kelime şakası yapacağız değil mi? Yapılacak yani. Bak benim en sevdiğim ağaçlardan birisi şudur.
Reyhan'ın milyon takipçisi, milyonlar izliyor videoları.
Evet kızım, benim milyonlar, milyarlar takipçim duydu ya. Yemek yiyecekler galiba. Ağla geyik küçüktü, ufacık. Ne oldu?
Et bırakmışlar bildiğin etlerden bir şey kalmamış, kırmızı kırmızı.
Aa evet. E kızım öyle zaten, Kartal filmini izlemedin mi sen Beşik'ten Deve'yi?
Aa orada varmış bak kocamanlar. Şov yaptı ay.
Harbiden şu an çok...
Gerçekten insanlara şov yaptı.
Bir de bakıyor çekiyor muyum diye. <laughs> Tamam çektik aşkım. Kapatabilirsin.
Okey, yeter.
Ya böyle daha etkileyici. Bunlar değil, bunlar sıradan. <laughs> Başka bir şey lazım.
Her gün her gün akbaba mı görüyorsun sen de?
Kızım akbabayı görmek...
Bu ne güzel çekiyor bugün böyle.
Ben zürafa görmek istiyorum.
Kızım fotoğraf çekeceksek orada.
Arkadaşlarımın yanına geldim. Çok mutluyum. Onlar da benim gibi asla susmuyorlar.
Başı ağrımıyor. Biri buradan bağırıyor, diğeri buradan bağırıyor.
Kızlar gecesinde bizim ev. Biri şuradan bağırıyor, biri buradan bağırıyor.
Evet ya. Aa, karga çıktı.
Reyhan orada küçük bir çocuk seni gösteriyor. Bak hala gösteriyor. YouTuber var, YouTuber bak diye bak arkadaşına gösteriyor.
Şunun tatlılığına bak. Bu nasıl ki şey var.
Onu bir sırtlanacak götürecek.
<laughs>
Yok canım, aklına geleni biliyorsundur.
Kızım ya bütün hayvanların üstüne espriler de. Kurt kışı geçirir ama yediği ayıların için.
Aa, Ya
Ayı ayı. Ya şu mu?
Ayının ne işi var kurtlarla beraber?
Ama şu ayı neden orada? Kurt da şurada arkadaşlar, görüyor musunuz? Kurt, kurt ona yaklaşıyor. Mevzu çıkabilir şu an.
Evet ya böyle değildi. Hepsi onu görmüştüm geçen ya.
Ayılar yüzümüze bak.
Aslan, kaplan hepsi vardı yeleli yeleli.
<laughs> Birden kızacak ayılar yüzümüze bak. Zürafaları görmeye gidiyoruz ve zebraları.
Aa, kocaman onlar.
Bu ne lan öyle duba gibi.
Diğer hayvanlara bak.
<laughs> Ördekler yanında çok küçücük kaldı.
Alışmışlar artık. Kızım baksana su deposu gibi gözüküyor.
<laughs> Güneşleniyor evet.
Evet o.
Aa!
Şey gitmiş gibi yani o var.
Öyle duruyor çok yanında.
Evet.
Abi keyif ya.
Bir şey diyeceğim, su o zaman bayağı derin bir şey.
Gerçekten keyif. Aynen.
Kızım benim de devasa hayvan kokusu.
Şunun yanında.
Ya burada zebra var ama ancak bu kadar <laughs> zoomlayabiliyorum. Ee, bir de deve kuşları. Öyle. Hala zürafa göremedim. Ya zürafa varmış burada ama gözükmüyor.
Burada var da burada burada.
E nerede bu zürafalar ya? Bir boy ver. Ya zürafa göremedim ya. O boyla nereye sığdınız ya?
Var burada bir tane bak.
Ya <laughs> aynen Ekin.
Vedi.
Bu ayrıca deve kuşu. Veci mi?
Masterchef'te deve kuşu
Kızım gözlem kulesi burası tabii gözüküyor.
Gözüküyor.
Hayat bir gün o da bugün.
Zebraları görüyorsun.
Ay arkadaşlar.
Ya ben galiba doğal hayatı çok da sevmiyorum ya.
Ben de
Çünkü çok fazla sinek var.
Ben taşınmaya başladım.
Ben de çok rahat bir şey, bir de nefesimi tıkadı.
Alerjin var mı? Ben artık artık rezidans olsun, kafe olsun.
Var tabii.
nerede lan?
Evet yani.
Ee?
Küçücük alan Ekin.
Hani o
Kapıların
Hayır, o sarı alan nerede?
Ha?
Ya arkadaşlar hani?
Ya. Ege bugün her şeyi yanlış hatırlıyor.
Ama kaç ay oldu Mart?
Ya ben buradan ne güzel gözlem yapacağız sanmıştım.
Evet, ben de öyle sandım. Ben o sarı alanı göreceğiz sandım.
Zebraları göreceğiz sandım. Fotoğraf çekileceğiz sandım. Hayallerim. Her şey boşaymış. Neredeyiz biz? Burası nasıl bir hayvanat bahçesi? Zürafaları görmek için çıktığım bu yolda bir tek zürafaları göremedim.
Sırtlanlara girmeyin.
Girdik çünkü. Bir zürafaları göremedim.
Neredeyse yanlış yola giriyorlardı.
Göremedim. Zürafaları niye göremedim Rümeysa? Yoktu.
Zürafalar sana.
Almışlar. Belki ölmüştür, götürmüşlerdir. Arkadaşlar zabu mabu.
Bu şeydi, iki kardeşin şeyi miydi?
Zıplıyor zıplıyor.
Evet.
Zıpladı zıpladı.
Hani?
Evet, bunun çizgi filmi var.
Gerçekten zıpladı mı? Nerede? İçinde nerede görüyorsun ki?
Zıpladı.
Aa, şuradalar.
Ben bunlar bu kadar ufak şeyler mi?
Gerçekten zabu mabu varmış. Ya çok güzeller. Ya varmış.
Sen bunu hayal ürünü mü sanıyordun? Orada onlar. İçeride duruyor olabilir.
Arkadaşlar daha bakın mesainiz bitmedi. Gidemezsiniz biz sizi görmeden. Ha, lemur. Bunlar lemurmuş yani zabuma bunun adı lemurmuş.
<laughs>
Bence ya. Her gün.
Çok komik.
Oturmaktan tusata dersinden. Ya şunun tipe bak.
Ne?
Arkadaşlar filler şurada. Şaka.
Orada çalışacak Bahadır ölmüştü.
Filler orada.
Bahadır'ın mezarı.
Nasıl yani?
Bahadır diye bir fil vardı. Çok ünlüydü Türk İzmir'de. Mezar yaptılar.
Ya.
Bir sürü hayvan oluyor ama sadece Bahadır'ın şeyi var.
Ama Bahadır çok ünlüydü.
Çok ünlü bu.
Hayır, o mezarı.
Diğerlerinin ünsüz olması bir cenazeyi bile hak etmedikleri anlamına mı geliyor Rümeysa?
No. <laughs>
Rümeysa, diğer filler de vardır. <laughs> Diğer filler de. Üç tane zürafa koyamadınız mı buraya? Ne yani, atın bagajı arkada. <laughs> Şuraya koy. Bir şey değil mi? İyi ki bu havada gelmişiz. Hiç güneş yemedik.
Evet.
Hatta esiyor. Çok iyi.
Mis gibi hava. Giriş on lira. Gayet her yerde tuvalet falan tertemiz.
Siz gelene kadar on beş yirmi olur.
Tertemiz değil ama yani iyi.
<laughs> Mescidi falan da var, güzel.
İdare ediyor. Oturacak yerler var falan, çok güzel.
Aynen. Ama biraz daha erken gelin, dinlene dinlene gezersiniz.
Çöplerinizi yere atmayın sadece, o kadar.
<laughs> Sigaralarınız.
Hayvanları tabii ki de böyle küçük yerlerde şey yapmak hiç iyi değil yani. Ben çok karşıydım hayvanat bahçesine ama burası yıllardır var yani.
Hı.
Benim gelmemem buranın kapanmasına vesile olmadığı için. Keşke olmasa, daha küçük yerlere
Vardır
Büyük Diyarbakır başkent diyor.
kapatmasalar ama. Öyle.
Ana.
Fil görmemiz gereken yer.
Fil görelim.
Ama ben zürafa göremiyorum. Hepimizin istediği bir hayvan varmış ama gel.
Ben gerçekten fil falan istiyordum.
Bir yerde mi saklanıyorlar yoksa başlarına bir iş mi geldi?
Begüm Can da Doğan şeyin filin adı.
Mesai bitti kızım. <laughs> Demek ki demek ki burada böyle kapanıyormuş burası.
<laughs> Hayvanlar gidiyor. <laughs>
Aynen.
Ama bir şey diyeceğim.
Bak bakalım.
Şurada nereye saklanabilirsin ki? Kocaman filsin yani. Mutlaka görürdük.
Gece içeride tutmazlar.
Ya da zürafa mesela nereye saklanmış olabilirsin o boyunla yani? Bence yoklar, bizi kandırıyorlar. Şuraya hopluyorlar mı?
E onu anlamadım. O ne kadar yukarıda diye.
Onlar zürafaların kendini asması için. İntihar etmek isteyen zürafalar burada kendilerini öldürüyorlar.
Reyhan ya.
<laughs> Filler hortumundan kendini asıyor. <laughs> Bahadır.
Neyi dediğimizi göremediniz. Bakın şu lastikleri diyoruz. Fil göremedik. Zürafa da görmedik.
Vallahi.
Hmm, marsupilami. Ay ne marsupilami. <laughs> Şey zabıma bu gördüm. Ee, ve güzel hava aldım.
Tiger'ı gördük.
Su, evet su aygırı gördük.
Kocamandı böyle.
Hmm.
Sonra poposu pembe olan maymundan gördük.
Aa kapalıymış.
Onun özel adını bilmiyorum ama.
Fıstata'da on iki saat oturduktan sonraki maymunu gördük.
Yılanlar kapalı.
Neden? Çalışma nedeniyle. Tam ya yılan çok görmeme gerek yoktu zaten.
Aynen, çevremizde yeterince.
Bizim çevremizdekiler <laughs> yeter.
Aslan. Aslana gelmiş mi?
Ama bu kadar tatlı değil aslında.
Ay hiç böyle değil. Burada aslanı da bence tam göremeyeceğiz ya.
Ya aslanı görelim.
Ya. Ha, mesai bitmedi. Beş çeyrekte bitiyor.
Filler ve zürafalara sesleniyorum. Siz böyle mesai saatlerine erken çıkarsanız bu ülke nasıl kalkınacak?
Şov yapmayın.
Herkes mesaisini tam yapsın arkadaşlar bakın.
Kimse denetlemiyor diye böyle başıboş vermişlik de olmaz.
<laughs> Olmaz arkadaşlar. Buna kart sistemi getireceğim ya.
O akbabası bize ne güzel şov yaptı.
Değil mi?
Ay bak bak Akbaba'dan örnek alın. Biraz şöyle özverili çalışın ya.
Akbabanın maaşına zam.
Ay Akbaba'yı terfi ediyorum.
Ona daha fazla et.
<laughs> Aynen. Bakalım aslan yattığı yerden belli olacak mı? Burası hiç aslanın yaşayabileceği bir yer değil ki. Yani. Nereye gitmiş olabilirler ki?
Şeylerine girmişlerdi.
Ya şuraya giriyorlar işte.
Evet, fark ettin mi? Fillerin de kapısı kapalıydı.
Evet evet. Hepsini kapatmışlar.
Bence de ya. İnsanlar artık çıksın diye hayvanları içeriye alıyorlar.
O da kötü mesela.
Ha. Arkadaşlar biraz son saatlere kaldığımız için çoğu hayvan artık herhalde yuvalarını geri götürmüşler. Göremedik. Ne aslan gördük, ne kaplan gördük, ne de puma gördük. Sadece <laughs> tabelasını görebildik. Neyse. Onu da göremiyoruz. Arkadaşlar doğal yaşam parkı bu kadardı. Her şeyi göremedik. Özellikle zürafa biraz bana dert oldu. Keşke onu görseydim.
Biz İzban'a da bineceğiz yani.
Ama neyse başka zaman gelmek için bir sebep oldu buraya. Yemek falan yeriz. Herhalde kamerayı yine açarım. Yine bir şeyler çekerim belki. Hadi görüşürüz.